Merabayın, hoş geldin. Path of Exile 2'yi ben de sen de herkes, bütün dünya bekliyormuş zaten. Dün bunu gördük. Dün biliyorsun Early Access'e çıktı. 15 dolar Steam'den bu arada satın alabilirsin. Böyle bir oyun için eğer bütçen izin veriyorsa 15 dolar gerçekten hiçbir şey. Yani sadece ilk birkaç saatte bile of, bu oyunda yapacak çok fazla şey var diyeceksin, bundan eminim. Şimdi benim ilk izlenimlerimi sana göstermek istiyorum. Biliyorsun ben ARPG türünü iyi biliyorum ama Path of Exile konusunda böyle çok da deneyimli, çok da bilgili, böyle her şeyin cın cın cını bilen birisi değilim. Evet, oynadım. Ama hani on binlerce saat oynamadım. Dolayısıyla Path of Exile 2 ile ilgili düşüncelerim kendim için de çok önemliydi. Şimdi sana bunları tamamen bütün dürüstlüğümle en açık şekilde anlatacağım. Böylelikle sen de alıp almamak konusunda şüphelerin varsa bu videodan sonra bence rahatlıkla karar verebilirsin. Öncelikle burası giriş ekranımız. Gördüğün gibi kendi oluşturmuş olduğun karakteri, kendi karakterinin giymiş olduğu bazı eşyaları falan buradan görebilirsin. İstersen de buradan yeni karakter de oluşturabilirsin. Buradan create dediğin zaman yenisini yapabilirsin veya delete dediğin zaman oluşturduğun ve oynamak istemediğin karakterini silebilirsin. Oynaya bastığın zaman da seni zaten direkt olarak server'ın içerisine atıyor ve nerede kaldıysan oradan seni devam ettiriyor. Şu andaki oyuna girdiğin zaman birazcık bekleme süresi olabiliyor bu arada. Çünkü inanılmaz bir talep var şu anda oyuna ve bu talebi karşılayabilmek için hani herkese aynı anda alıp da serverları çöktürmek yerine mümkün olduğunca sıralı bir şekilde alıp herkesi oyunda tutmaya çalışıyorlar. Bu çok olağan bir şey bu kadar büyük bir rağbet gören oyun için. Yine de başlangıçta bazı sorunlar yaşamalarına rağmen bence iyi idare ettiler. Buradaki kalabalığı, yoğunluğu vesaireyi iyi bir şekilde idare ettiler. Şu anda oyun gayet uygun ve güzel bir şekilde çalışıyor. Oyun içerisinde herhangi bir lag var mı veya bazı beklenmedik şeyler olabiliyor mu dersem ufak tefek laglar olabiliyor ama yani ben fark etmedim bile. Hani burada oldu galiba falan diyorsun. O yüzden şu anda oyunda bu kadar çok rağbet varken ben ne yapacağım ya falan, işte kesin beni atar, kesin sıkıntı yaşarım diyorsun. Öyle bir kaygın olmasın. Direkt olarak oyunun içerisine girip rahatlıkla oynayabilirsin. Sadece başlangıçta birazcık bekletiyor seni. Orada önümde 10.000 kişi var, 15.000 kişi var, üf ne yapacağım diye korkma. 15-20 bin kişi yaklaşık 2-3 dakika içerisinde eriyor ve herkesi sırayla alıyor zaten. O yüzden hiçbir şeyden gözün korkmasın. Öncelikle söyleyeceğim şey bu. İkinci olarak şimdi bu oyun şu anda içinde bulunmuş olduğu, yapmak istedikleri böyle corruption yani yozlaşmanın vesairenin olduğu, canavarların buraları ele geçirdiği evreni yansıtmak için çok güzel bir çevre kullanmışlar gördüğün gibi. Burası town. Town'da bile yani burada yaşanan <laughs> olayları, burada yaşanan corruption'ı, sığınmayı vesaireyi anlatan çok güzel bir hava var.
İster hayvanların detayları vesaire, mesela işte buradaki sinekler falan, bütün detaylar gerçekten düşünülmüş, gezinen tavukların tüylerine kadar. Eğer bu ARPG türündeki bu şeyi seviyorsan, karanlık havayı vesaire, burada kesinlikle aradığını bulacaksın demektir. O konuda çok iyi bir iş çıkartmışlar. Gerek karakterin üstü başının görünmesi olsun, gerekse ister supporter pack'lerden ister oyun içinden aldığın skinlerin görüntüleri olsun veya Twitch droplarından aldığın, izleyerek aldığın veya abonelik hediye ederek aldığın pet vesaire falan olsun. Her şey çevreye çok uygun bir şekilde dizayn edilmiş ve bu oyun içerisinde hiçbir şey şu anda sırıtmıyor. Ben oyunun tasarımını çok beğendim, bu görüntüsünü. Oyunun UI'larına baktığın zaman, işte I'ya bastığın zaman envanterin vesaire açılıyor. Buralarda sadece birazcık geliştirme yapılmış ama çok yenilikçi bir şeyle yaklaşılmamış. Tabii ki şöyle bir düşüncemiz de var. Yani bu bir ARPG oyunu. İşte buralarda envanterde zaten Tetris oynanır. Zaten böyle olmalıdır vesaire gibi düşünceler var. Burada ikiye bölünüyor. Şahsi düşüncem, burada envanter belki birazcık daha kapasitesi artırılabilirdi. Hani bir kare buraya bir kare buraya eklenebilirdi belki. O da oyuncuyu rahatlatmak için. Çünkü bazen 2-3 kare böyle yan kalıyor. Çünkü hani düşen eşyalar falan dönmüyor. Tam olarak yerleştiremiyorsun. O yüzden daha sık bir şekilde gelmen gerekiyor, gitmen gerekiyor town'a ki kullanmadığın eşyaları satmak için veya da sadece işine yarayan eşyaları alacaksın. Böyle iki tane çözümün var. Onun dışında stash'imiz var. Stash'te eşyaları depolamak için toplamda 4 tane sana verilmiş olan bölmen var. Bu 4 tane bölme başlangıçta sana çok rahatlıkla yetiyor. Aynı zamanda da eğer supporter pack'lerden en düşüğünü de alsan, en fazlasını da alsan hiç fark etmez. Sana belli bir miktarda coin veriyor ve bu coinlerle istediğin şekilde harcama yapabiliyorsun. İster skinlerini harcayabilirsin, istersen de stash tab'ler alabilirsin ama oyunun gidişatında, oyunun ilerleyen sürecinde rahat edebilmek adına mümkünse stash tab'lerden almanı tavsiye ederim. Buradaki stash tab'lerde bir tanesi Premium Stash Tab, bir tanesi de Currency Stash Tab. Currency Stash Tab dediğimiz şey de şuradaki, burada oyun içerisinde orblarımız var. Bu orbları aynı zamanda oyun içerisindeki alışveriş için kullanıyoruz. Eşyalarımızı yükseltmemizin yanı sıra. O yüzden bunları ayrıyetten sakladığın bir tabinin olması çok sağlıklı olur senin için. Çünkü belli bir yerden sonra bunlar bayağı bir birikiyor ve de çok daha fazlasını da biriktirmek isteyeceksin. Şimdilik genel anlamdaki görüntümüz bu şekilde. Ben genel izlenimimi soruyorsan, ilk giriş izlenimimi soruyorsan gayet beğendim. Benim için oldukça verimli ve güzeldi. Onun dışında şimdi sana birazcık da skill'leri nasıl yapıyorsun, canavarları nasıl kesiyorsun vesaire bunlara baktırmak istiyorum. Bir oynanış göstermek istiyorum. Gördüğün gibi portalın da oyundan çık gir yaptığın zaman gitmiyor. En son kaldığın yere tekrardan gidebiliyorsun. Böyle de bir güzelliğimiz var. Şimdi bu oyundaki en güzel özelliklerden bir tanesi klavyenin tabına bastığın zaman şeffaf minimap'in senin kullanımına açılıyor olması. Bu arada bunun da bir ayarı var. Buraya geliyorsun. Interface Kısmından haritanın şeffaflığını ve görünürlüğünü ayarlayabiliyorsun. Bunun şöyle bir özelliği var. Mesela böyle açtığın zaman etrafındaki ağaçları, vadileri, dağları falan daha fazla görüyorsun. Kapattığında görmüyorsun. Veya haritayı daha fazla belirgin bir hale getirip daha az belirginleştirebiliyorsun. Veya da bu map'i daha çok zoomlayıp daha uzaktan görebiliyorsun. Şöyle ki bunu ben çoğunlukla yönümü bulabilmek için ekranımda açık oynadığımdan dolayı buradaki şeyleri mümkün olduğunca şeffaf hale getirmeye çalışıyorum. Böylelikle aslına bakarsan görüşümü minimumda kısıtlamış oluyorum. Şimdi moblara falan baktığın zaman, şimdi her yeni haritaya geçtiğinde, her yeni bir bölgeye geçtiğinde sana farklı farklı moblar sunuyor. Oyuna başlamadan önce biliyorsun şunu söylemişlerdi. 400'den fazla mob olacak, işte 100'den 50'den fazla boss olacak Early Access'te ve açıldığında 800'den fazla mobumuz olacak ve 100'den fazla boss'umuz olacak demişlerdi. Benim buradaki en büyük kaygım bunun kendisini tekrar eden bir paterne sahip olmasıydı aslında. Aynı mobun bir yeşili bir mavisi mi olacak ya falan gibi bir düşünce içerisindeydim. Ama öyle değil. Bazıları birbirine ister istemez daha fazla benziyor. Bazı moblar birbirlerine daha fazla benzeyebilir. Bu da zaten şaşırılacak bir şey değil ama gerçekten mob çeşitliliği fazla. En güzel kısmıysa boss çeşitliliği. Şu ana kadar 3-4 tane boss gördüm ve de bu 3-4 tane boss da birbirinden mekanik olarak da, görüntü olarak da, yetenekleri olarak da çok farklıydı. Bu arada PoE 1'de öldüğün zaman haritanın en başından şuradan bir yerden başlatıyordu. PoE'deki haritalar çok büyük olur. Dolayısıyla o haritanın ta en sonuna gittin, orada öldün, en başında başlayıp bütün yolu tekrardan tepmek zorunda kalıyordun. Bu kötü bir özellikti ama şu anda yeni bir özellik eklenmiş. Haritanın belirli noktalarına belirli mesafelerde checkpointler eklenmiş ve öldüğün zaman en son açtığın checkpoint'te doğuyorsun. Yani en son öldüğün noktaya yakın bir yerde doğabiliyorsun. Böylelikle aslında zaman kazanmış oluyorsun. Hazır bu özellikten bahsetmişken de şundan bahsedeyim. PoE 2, ben PoE 1 oynamadım. PoE 2 oynasam mı, çok zor bir oyun, çok karışık bir oyun diye bir şey düşünebilirsin. Ama aslında öyle değil. Neden? Yani evet, elbette ki karışık bir oyun. Elbette ki yeni bir sürü şey var ama aslında gözünü o kadar da korkutmaman gereken bir oyun. Çünkü PoE 2, PoE 1'den çok çok daha fazla yeni başlayan oyuncu dostu. Şöyle ki oyunda çok fazla detay var. Kabul ediyorum. Ama bütün bu detayları level aldıkça, act'leri ilerledikçe sana öğretiyor, sana gösteriyor. Buna sağ klik yap, buna sol klik yap. Bunu şöyle yaparak işte skill kısmını açabilirsin. Bunu böyle yaparak eşyana takabilirsin gibi bir öğretici var oyun içerisinde. Ve bu öğretici böyle sana şey, hani gözüne sokulup ekranın ortasında işte satırlarca yazı okutacak şekilde değil. Her şey basit basit bir şekilde senin önüne sunulmuş durumda. Böylelikle aslına bakarsan, aa bu bana bir şey düştü ya, gem cutting ne ya, bu ne ya falan gibi bir şey Ya ben bunu nasıl yapacağım? Dur ya şimdi oyunu şurada bir bırakayım da gideyim şu sağ tarafta şey yazayım. İşte Google'a bir yazayım bakalım bu ne demekmiş. Çilesi çekmiyorsun. Oyun içerisinde her şey zaten açıklanmış bir şekilde var. Aynı zamanda da şurada hemen mouse'umun üstünde, ben şimdi kendimi şöyle bir çekeyim buradan. Mouse'umun üstünde durduğu 3 tane çizgi var. Bu 3 tane çizgiye bastığın zaman bir sürü seçenek önüne çıkabiliyor. Hem envanterini açmak istiyorsan I'ya bak, skill panelini açmak istiyorsan G'ye bas gibi seçenekleri de sunarken aynı zamanda hepsini gelip buradan da açabilirsin. Yani skill panelini açmak için gelip direkt olarak buraya basabilirsin. Ve skill panelini de kendi eşyalarımızdan ayırmaları mükemmel olmuş. PoE 1'de benim en çok zorlandığım kısımlardan bir tanesi buydu. Çünkü geliyordum buraya bakıyordum, böyle eşyanın üstünde birbirine bağlı slotlar var, bağlı olmayan slotlar var. Bağlı olsa ne olur, bağlı olmasa ne olur. Birbirine ilişkisini çözmeye çalışıyorsun vesaire. Ama burada öyle bir sorun yaşamıyoruz. Böyle bir sorun yaşamadığımız için de direkt olarak G tuşuna, default olarak G'ye atanmış olan tuşa basarak skill'lerini görebilirsin. Ve de skill'lerine vereceğin support gemleri de, support gemlerde skill'lerimizi güçlendiren ve onları modifiye eden taşlardır. Onları kaç tane takabilirim, ne kadar hasar verebiliyor, hepsini görüyorum. Bak mesela Spark'ım var, 20 DPS'i var. Aşağı iniyorum, Frostbomb'un 116 DPS'i var. Daha aşağı indim, işte Flame on 47, Frostbolt'un işte 44 falan gibi. Buradan da aslına bakarsan hangi skill'in en fazla vuruyor'yu görebilirsin. Frostbomb benim için çok değerli bir skill belli ki, çünkü en, en fazla damage'ımı Frostbomb veriyor. Dolayısıyla buna soğuk skill gemleri, support gemleri bulursam benim için faydalı olur gibi düşüncemi. Yani aslına bakarsan oyun içerisinde kendi başına ilerlemeni sağlayacak çok güzel yöntemler sana vermişler. Böylelikle oyun aslında karmaşık. Oyun evet çok dolu ama sana adım adım her şeyi gösteriyor. Böylelikle sen PoE 1'den çok korkuyorum, çok karışık, işte insanlar binlerce saat oynuyorlar hala hiçbir şey bilmiyorlar gibi bir düşüncen varsa bu düşünceden tamamen kurtulabilirsin. Peki bana dersen ki İrem, ben yani skill tree'den çok korkuyorum, ne yapacağım, orası çok büyük dersen, evet haklısın. Burası gerçekten çok büyük. Bir sürü node var, bir sürü bir şeyler var ama aslında senin bu skill ağacı dediğin şeyin hepsinin burada bütün karakterlerin pasif skill'leri var. Ve bütün karakterlerin pasif skill'lerinin olmasının sebebi de şu. Ben Sorcerer başladığım için element oynamak zorunda değilim. Evet, element oynayacaksam Sorcerer'ı seçmek benim için çok avantajlı. Neden? Çünkü Sorcerer şuradan yukarıdaki skill ağacından başlıyor ve buradan böyle ilerledikçe pek çok noktasında element hasarımı artıracak, büyü hasarımı artıracak node'lar var. Ve ben bu node'lara ne kadar çabuk erişirsem benim için o kadar iyi. Çünkü ben element hasarı vererek, büyü hasarı vererek oynamak istiyorum. Ama ben tutup da Ranger'ın başladığı bir yerde poison hasarını da alabilirim.
Dolayısıyla ben böyle çok ortaya karışık kombine bir build da yapabilirim. Buradaki build çeşitliliğinin PoE'deki build çeşitliliği, yani uf dillere destan denmesinin sebebi de aslında bu. Ben Sorcerer oynadığım için sadece Sorcerer'ın pasif skill puanlarına sahip değilim. Bütün pasif skill puanlarına sahibim. Böylelikle istersem hiç daha önce oynanmamış bir build ortaya çıkartabilirim. Bu ille S tier olacak, S plus olacak, A tier olacak, öyle bir düşünce içerisine girme. Neyden keyif alacağını düşünüyorsan dene. Çünkü çok çok güzel bir haber olan pasif skill ağacını oyun içerisinde biriktirmiş olduğun altınla yanlış verdiğini düşünüyorsan eğer onu geri alabiliyorsun pasif ağacını. Geri alabildiğim için de senin için aslında birazcık daha kolaylık olmuş oluyor. PoE 1'de çünkü bunları geri alabilmek için Regret Orb'a sahip olman gerekiyordu. Pişmanlık <laughs> orbu diyebiliriz belki Türkçesine. Bu pişmanlık orbu ortadan kalkmış oldu ve oyun içerisinde kasmış olduğun gold'la da buradaki skill puanlarını geri alabiliyorsun. Tam olarak bu anlatmış olduğum sebeplerden dolayı da zaten PoE 2 çok daha fazla yeni başlayan oyuncu dostu olmuş oluyor. Ve de şu anda da oyun içerisinde çok da büyük bir hype var. Hype'ı da değerlendirerek arkadaşlarınla birlikte oynayabilirsin. Peki dersen ki ben o kadar da fazla vakit ayıramıyorum, günde birkaç saat oynayabiliyorum sadece falan diyorsan da o zaman şöyle bir şeyin var. Bu oyunu günde 1-2 saatte oynasan, günde 5-6 saatte oynasan, bir günde 10 saatte oynasan, 12 saatte oynasan aslına bakarsan aynı noktaya ulaşıyorsun. Sadece ulaşma hızının farklılaşıyor. Bu oyun içerisinde evet hani kim işte daha yükseğe gidecek, ben en güçlü olayım kaygısı elbette ki var. Ama yine de oyun içerisinde şöyle bir güzellik de var. Yine en büyük rakibin kendinsin. Yani oyunu oynayarak 2 saat oynadın, 2 saat öncesinden çok daha güçlüysen ve 2 saat önce kesemediğin <clears throat> bir boss'u şimdi kesebiliyorsan, üstüne 2-3 tane daha boss kestiysen vesaire, bu senin artına. Yani günde 1-2 saat oynayarak bu oyun oynanmaz ya gibi düşünme. Eğlencesine de bu oyunu oynayabilirsin. İlle leaderboardların en başına taşımak istiyorum kendimi gibi bir kaygın yoksa, ki günde 1-2 saat oynayarak herhangi bir oyunda leaderboard'un en yukarısına kadar kendini taşıyamazsın büyük ihtimalle. Ama eğlencesine de olsa girip bu oyunu oynayabilirsin. Çünkü neden? Bu oyun içerisindeki drop rate'ler birazcık daha farklı. Mesela ben işte 3 level'dayken efsanevi bir eşya alabilir miyim? 5 level'dayken ne yapacağım ben gibi düşünme. Çünkü evet en başta sana daha düşük seviyeli, daha düşük özellikle eşyalar atıyor. Mesela şu bot oyunun başında attığı bot daha iyi bir bot daha çıkmadı. Ama gördüğün gibi burada ikinci elime takmış olduğum Twig Focus şeyine bak, efsanevi. Burası mavi, burası mavi. Hani sarı bir şey daha düşmedi ama geri kalan her şeyin mavi vesaire. Hani burada aslına bakarsan sahip olduğumuz en güzel şeylerden bir tanesi ilk düşen item'ın bile işte unique'dir, efsanevidir vesaire düşüp Seni çok daha hızlı bir şekilde çok daha yukarılara taşıyabilir. Çünkü mesela bak benim elimde bir tane wand var. Bu asanın bana iki tane verdiği skill puanı var. Bunun bana vermiş olduğu çok daha hızlı işte kastlama özellikleri falan var. Bu yüzden hani oyunun ilkinde çok iyi bir şey düşmezse ikincisinde, ikincisine düşmezse üçüncüsünde kesinlikle senin kullanacağın ve senin oyununu çok daha rahatlatacak özellikteki eşyaları bulabilirsin. PoE 1'de hangi eşyayı arıyorum, hangi neyi yapmalıyım, işte şu olmazsa kötü olur, hangi eşya nerede kaygısını PoE 2'de o kadar da fazla yaşamıyorsun. En azından early'de. Act'leri oynayıp bitiresiye kadar ki deneyimli bir oyuncu için büyük ihtimalle 30 saat vesaire sürecek ama yavaş yavaş oynayan birisi için 60 saate kadar sürebilir. Bu şekilde oyunun temel mantığını act'leri oynayarak rahatlıkla öğrenebilirsin. Çünkü act görevlerine de hem sana haritanın bölgelerini açtıracak şekilde yapmışlar, hem verilen ödüller, ya görevleri yaptıktan sonra verilen ödüller senin karakter gelişimini sırasıyla geliştirecek şekilde, sırasıyla öğretecek şekilde verilmiş. Bu sayede aslına bakarsan oyun daha az korkutucu, daha eğlenceli bir hale gelmiş oluyor. Gördüğün gibi Boss fight'ları, yani bu aslında sadece bu bölgenin boss'u gibi düşünebilirsin. Yani bu act içinde bu bölgede yaptığın görevde sahip olduğun boss gibi düşünebilirsin. Yani bu boss bile böyle endgame boss'u gibi görüntülere, seslere, environment'a falan sahip. Yani gerçekten çok güzel. Bir de PoE 1'de Portal Scroll vardı. Sadece o scroll'u kullanarak portaldan şey yapabiliyordun, geçebiliyordun. Burada sadece şöyle bir tuş var ve de portalına tıkladığın takdirde direkt olarak oradasın. Çok da güzel, <laughs> faydalı bir şey bence. Çünkü envanterinde yer kaplıyor, stash'ında yer kaplıyor. Yani yer kaplayan bir şeye ihtiyaç yok. Direkt olarak portala basarak ana şehire, bulunduğun bölgenin ana şehrine de ışınlanabiliyorsun. Şimdi oyun aslına bakarsan ilk izlenim olarak ihtiyacın olan şeyler bunlar. Bu arada bazen town'a geldiğin zamanda da şeyin canın manan falan dolmamış olur. Şurada well kısmı var. Burası bir şey, kuyu. Bu kuyuya bastığın zaman hem canını fulluyor hem kalkanını fulluyor hem de potlarını fullleyebiliyor. Ama Scroll of Wisdom hala bizimle birlikte duruyor. Scroll of Wisdom PoE'de düşen unidentified yazıyor. Bak altında, gördün mü? Bu eşyanın tam olarak bana ne vereceğini falan ben daha bilemiyorum. Scroll of Wisdom'ım var benim, buna sağ klik yapıyorum ve tanımlamak istediğim eşyamın üstüne getirip bırakıyorum. Ve de bunun bak altta vermiş olduğu bana suffixleri, affixleri, her şeyi çıkmış oldu. Sadece %22 increase mana recovery from flask görüyorduk. Şimdi altına 4 tane daha fazladan bir şey verdi. Shift tuşuna basarak da kendi üstüme giymiş olduğum, basılı tutarak yapıyorsun bu arada, tek bastığın zaman böyle oluyor. Basılı tutarak bakıyorsun, kıyaslıyorsun. Aa, bu benimki daha mı iyi üstündeki yoksa bana düşen daha mı iyi diye kıyaslıyorsun. Tabii bu ikisi arasında kıyaslanacak gibi bir fark yok. Çünkü bir tanesi normal, bir tanesi rare item. Rare item düştüğü için benim kendi giymiş olduğum kemerimden çok daha iyi. O halde ben bunu kullanayım diyorsun. Bu arada PoE'de eşyanı koyduktan sonra ben eşyamı değiştirdim mi değiştirmedim mi tam olarak emin olamayabilirsin. Çünkü ben oyuna ilk başladığımda öyle bir sorun yaşıyordum. Ama bir değiştirme sesi geliyor bu şekilde. Bir de mouse'un, bak benim elimdeki sarı, giydim, çıkarttığım burada. Bak şu anda üstüne mouse'u tuttuğum zaman üstüne giyili olan gözüküyor. Bastım. Şu anda üstüme normal olan giyili. Şu anda üstüme sarı olan giyili. Şöyle de gelip de kontrol edebilirsin. O şekilde bir kafa karışıklığını da engelleyebilirsin. Evet, PoE 2 ile ilgili benim ilk izlenimlerim bu şekilde. Daha detaylı olan videoları da bunun devamında sana söyleyeceğim. Gerekirse boss fight'ları, gerekirse yapman gerekenleri ve gerekirse de Sorcerer ile ilgili olanları. Onun dışında da Sorcerer'ı iyice çözdükten sonra da bütün class'ları tek tek canlı yayında oynayacağım. Twitch canlı yayınlarında, aynı zamanda YouTube'da da eş zamanlı olarak canlı yayında oluyorum.
Ama Twitch'e gelirsen aynı zamanda da izleyerek, sadece izleyerek bile dropları alabilirsin ve oyun içerisinde bazı görünümlere sahip olabilirsin. Bu sayede sana da bana da faydalı olmuş olur. Beni Twitch'ten, YouTube'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutma. İzlediğin için teşekkür ederim. Soruların olursa YouTube yorumlarına mutlaka yaz. PoE 2 ile ilgili olan soruları elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Tekrardan teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.